İsmim Serkan Akça, Kırsal Hizmetler Daire Başkanıyım. Ee, müsaadenizle şunu çıkarayım ilk önce. Burası e, Burhaniye Börezli Mahallesi'nde bulunan yüz on dört dönümlük bir alanımız var. İki parçadan oluşuyor. seksen yedi dönüm burası, e, yirmi yedi dönüm de karşı tarafta olmak üzere. Ee, karşı tarafımızda koleksiyon bahçemiz, meyve bahçelerimiz mevcut. Birazdan şimdi sizleri oraya götüreceğiz. Bu tarafta da deneme parsellerimiz var. Tıbbi aromatik bitkilerden tutun, sera alanlarımızı, hububat bahçelerimize kadar birçok alanımız var. Burada amacımız öncelikle tabii e, isminden de anlaşılacağı gibi çiftçi eğitim merkezimiz burası. BAÇEM, Balıkesir Çiftçi Eğitim Merkezi. Ama aynı zamanda biz buraları çiftçilere eğittiğimiz gibi buralarda çiftçilerimize destek de veriyoruz. Fide, fidan desteklerimiz de var ve sözleşmeli üretim yapıyoruz buradan biz. Vermiş olduğumuz fidelerle e, ürünleri yetiştirip onları da alıp çiftçimizden paketleyip kendimiz Büyükşehir Belediyesi olarak da satışını gerçekleştiriyoruz. Şimdi burası bizim iki parça demiştim ya, e, bahçemiz. Burası koleksiyon bahçesi ve şu alt tarafta da meyve bahçelerimiz var. E, bahçeme ait. Şu anda bu gördüğünüz koleksiyon bahçesinde iki yüz çeşide yakın çeşidimiz var tıbbi aromatik bitki olarak. Yani biz Balıkesir şartlarında üretilebilecek olanları, yani çiftçimize yayacak olanlarımızı arazimizde denemelerini yapıyoruz. E, tıbbi papatya, kara mürver ve ıtırda şu anda denemeler yapıyoruz. Yani deneme derken ekimler gerçekleştirdik çiftçi boyutunda ve biz bunları alıyoruz. Sözleşme, tabii tabii sözleşmeli olarak alıyoruz. E, şu anda yaptığımız çalışmalara göre biz on çeşide çıkarttık bu çalışmalarımızı ve e, nasip olursa önümüzdeki dönemde bu on çeşidi çiftçilerimize ektireceğiz. Biz sözleşmeli olarak ektireceğiz. Bakın yani şimdi sırf ektirmekle çiftçimizi ne yaparsan yap şeklinde değil. Ee, biz Türkiye'nin ilk birliğini de kurdurduk. İsmi de Baltap bir. Onu da açıklayayım. Balıkesir Tıbbi Aromatik Bitki Yetiştiricisi Birliği. Bu birliği kurmamızdaki amaç da şu. E, üreticilerimiz çok dağınıktı. Herkes e, bir takım duymalarla bir şeyler üretiyordu. Biz de bu kişileri topladık. Yani şu anda birliğimize üyeli kırk kişi var. Ee, bizde tağşiş olmaz, bizde sahtekarlık olmaz. Biz Büyükşehir Belediyesi'yiz. Ürettiğimiz ürünlerin hepsi doğal, katkısız. O yüzden bizim ürünlerimize rağbet çok. O yüzden biz satışımıza, kendi satışlarımıza bizi biz Türkiye'nin her yerine veriyoruz. Ondan bahsettim. Biz sözleşmeli üretim modeline geçtik. Bir anda böyle pazar zinciri olacak işler değil. Hayatımızda kaç kişi şu an Şimdi Balıkesir'imiz biliyor. Balıkesir peynir kitabımızı şöyle sizlere tanıtayım. Ödüllü bir peynir kitabımız. Balıkesir peynir kitabını çıkarttık. elli peynirli şehir Balıkesir adı altında.
Seferberlik çöreği.
Bakın seferberlik çöreğini de biz şu anda coğrafi işaret başvurusunu yapıyoruz.
Evet, susamlı olan. Coğrafi işaret için başvurusu yapıldı.
Evet. Evet.
Lokum ekmeğimiz var. Domatesli ekmek, zerdeçallı ve cevizli ekmeği bulabilirsiniz.
İlçe ilçe, köy köy gezip e, o şekilde alıyoruz biz onları, yerli tohumları. Üretiyoruz burada.
iki bin on altı, iki bin on beşte diyebilirim. Aslında e, dediğim gibi hastalıklıyı kimse alıp çoğaltmak istemez. Mikro çoğaltım dediğimiz, bitki doku kültürü dediğimiz klonal çoğaltım yapıyoruz biz de. E, bu gördüğünüz odayı e, bu şekilde tasarlamamızın nedeni e, bitkileri doğada en uzun e, yaz günleri koşullarını veriyoruz. Çünkü en verimli oldukları dönemler odur. Verimine sahip, en iyi meyve büyüklüğüne sahip bitkilerin örneklerini toplayıp e, daha sonra klonal çoğaltım yapmış oluyoruz. Bitkiyi klonlamış oluyoruz aslında. Burası bizim ön, ön hazırlık odamız. Burada besin ortamlarını hazırlıyoruz. Bitkilerin doğadaymışçasına yaşayabilmesi için topraktaki ihtiyacı olan bütün makro mikro elementleri verdiğimiz, ön hazırlık yaptığımız bir odamız burası.